Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, size bugün küçük bir bilgilendirme yapacağım. Başlıktan da gördüğünüz üzere zaten. Arkadaşlar, ben iki üç ay video, video çekmeyi bırakıyorum. Nedenini sorarsanız. Ee, yeni bilgisayar almama az kaldı. iki üç ay kaldı bir yeni bilgisayar almama yani. O zamana kadar yani çektiğim videolar düşük kalitede biliyorum. Birkaç da oyunum kasıyor, evet. Çok saçma videolar çekiyorum, onun da farkındayım. O yüzden kitle çok büyük değil. İzleyen iki üç görüntüleme, onlar da benim tanıdıklar zaten. Başka kimse öyle çok izlemiyor. Yani arkadaşlar, bu kanalda büyümem için yüksek kalitede ve daha çok emek vermem gerekiyor gibi duruyor. Emek veriyorum tabii, emeğimin karşılığını alamıyorum. Bunun için daha çok emek vermem lazım. Onun farkına vardım artık. Böyle arkadaşlar, Twitch'e de başlayacağım bu arada. Twitch'te yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Twitch'te büyük kütleye ulaştığımda böyle gerçekten beni seven, yani böyle videolarımı tam zamanında gelen, izleyen arkadaşlar olduğu zaman yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Hani böyle kafama ayı maskesi, tavuk maskesi öyle şeyler falan takmayacağım. Onlara hiç uğraşamam. Ben direkt yüzümü göstereceğim aga. Beğenen öyle beğensin beni. <laughs> Ne yapalım yani. Neyse arkadaşlar, böyle küçük bir bilgilendirme verdim size. Aklınızda bulunsun. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum, takipte kalın.